Redsoil'leyiz bu hafta. Zirveyi yakından ilgilendiren maçta kritik bir galibiyet aldınız ve galibiyet seriniz üç maça çıktı. Düşünceleriniz neler?
Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Rakibi de tebrik ediyorum. Onu da o, rakibi de altımıza aldık böylelikle. Fark, puan farkı dörde çıktı galiba yanılmıyorsam. Onları da ekart ettiğimizi düşünüyorum. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Gene eksiklerimiz vardı bir iki kişi. Ona rağmen çok iyi top oynadık. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Arkadaşlarımın ayağına sağlık.
Daha ben konuşacağım. Harun konuşacağım. Harun devam et. Rakibi ilk önce tebrik ederim. Eski takımım, eski takım arkadaşlarım vardı. Güçlü olduklarını zaten biliyorduk. Ama bizim onlardan daha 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 güçlü olduğumuzu zaten biliyorduk. Maçı büyük bölümünü önde götürdük zaten. İki farktan aşağı düşmedik. E, teknik olarak da fizik olarak da üstün taraf bizdik. Geçen hafta yoktum. Bu hafta tekrar arkadaşlarıma katıldım. Çok iyi top oynadık. Mükemmel top oynadık diyebilirim. Güzel gidiyoruz. Üç, üçüncü galibiyetimizi aldık. Dördüncü galibiyete odaklanmak istiyoruz. Herkesin ayağına sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz. Redsoil'e ligin geri kalanında başarılar diliyoruz.
Tamam yeter.